Merhaba arkadaşlar. Bugün size Zombi Tsunami'de para hilesini göstereceğim. Öncelikle Cheat Engine programımızı açalım. Burada Zombie Tsunami .exe orada açıyoruz. Daha sonra oyunumuza geri gidiyoruz. Mesela bir şakaya bakın. 3500 yazalım. 100. First scan C birine seçip CTRL A yapın. Kırmızı ok simgesi. Enter'a tıklayın ve eksi 9999 yapın. İstediğiniz kadar yazamazsınız bunu. Daha sonra oyunumuza geri gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Böylece istediğiniz her şeyi sahip olabilirsiniz. Mesela 15.000. 15.000'i yazalım. First scan CTRL A. Bunu kapatalım. Yeniden enter. Eksi 9900 1000. Gidelim oyunumuza tekrar. Gördüğünüz gibi alabildik. Bu sayede arkadaşlar marketteki her şeyi alabiliriz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.